Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, en son neler yapmışız? Şöyle bir bakalım. Şöyle iki tane altın toplamışız en son. Ha, üç tane obsidyenimiz var. Hemen obsidyen toplamaya gideceğim. Biliyorsunuz önceki bölümde elmas kazma yaptım. Bu arada önceki bölümü izlemeyenler gidip izlesin. Orada da çok fena şeyler oldu. Şöyle hemen obsidyen toplamaya gidelim. Bir an önce Nether'a gitmek istiyorum çünkü. Allah, hasar yedim. Kömür varmış aslında ama benim meşalem kalmamış. Kaç tane çubuğum var? Dört. Şimdi kaç tane çıkacak? Ona göre çubuk yapacağım. Eve dönüp. E şimdi arkadaşlar Nether'a gidip Blaze çubuğu toplamamız lazım. Yani bir kale bulmamız şart. Nether'a gidersek. Şimdi kaç tane kömürümüz oldu bakalım. beş. İşte ne diyor? on altı, yirmi. Tamam, maksimum yirmi. Tamam, yirmi iki. Allah, Creeper! Arkadaşlar bu ne ya? Creeper yağmaya devam ediyor. Çok güzel. Oo, aşağıda bayağı kömür var ya. Bu, bu değil. Bir dörtlük. dokuz tane demir parçası oldu. Hayır. Demir, demir. Demir yok mu ya? Demir yapamıyor muyum? Ya çalışma masası lazım. Çalışma masası. Demir, demir. Demir yapmam lazım. Tamam, yaptım. Oh. Baltam da kırılmak üzere. Hayır, Enderman var. Zombi, zombi. Zombi köylünün burada ne işi var? Burada bir yerde bence köy var. Arkadaşlar şöyle Enderman'e bakmadan. Buradan mıydı? Allah! Enderman tam önümüzde. Allah! Enderman görme beni. Ben yokum burada. Kurtulduk Enderman'den. Kısa yol burası mıydı ki tam hatırlamıyorum. Arkadaşlar şöyle gidelim.
Bir de yani bir elmas kılıç yapmam falan şart. Demir setim ben değil mi? Ha, evet, demir setim. Yedek setim var zaten. O nedir içinde? Şimdi bir elmas kılıç yapsam iyi olur. Tabii elmaslar evde galiba. Şöyle gidelim. Giderken şu kömürleri de alayım bari. Şimdi milyon tane kömür çıkar buradan. Sadece iki tane mi ya? Normalde milyon tane kömür çıkıyor arkadaşlar. Hani kömür ve demir ya çok fazla çıkıyor normalde madenlerde. Ama arada sırada bir iki tane çıkabiliyor. He, dur şimdi. Buradan tehlikeli bir iniş yapacağız ama su kovası yanımızda mı? Evet, yanımızda. Su kovası. Nereden iniyorduk? Şuradan bir yerden iniyorduk. Ha, şurası. Evet. Haydi bismillah. Arkadaşlar atlayamadım. Kısa yoldan gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Kısa yolu bulmam lazım. Ama orada da Enderman var şimdi. Bu sandıkta elmas var mı diye bir bakayım ben. Yok. Sandıkta elmas olmaması birazcık kötü bir haber. Şöyle hemen kısa yoldan gideceğim. Şurası başka bir yere çıkıyordu. Ben niye buraya geldim ki? Tam toprakları almıyoruz en azından. Şöyle demir kılıçla gideceğim. Arkadaşlar şimdi antik şehire inmek için de yani iyi suyu tam zamanında koymam lazım ya da kısa yoldan gideceğim. Enderman yok değil mi? Tamam, yok. Hmm. Kısa yol neresiydi? Şuradan şöyle gidiyorduk arkadaşlar. Burası mıydı kısa yol? Yok, burası az önce gittiğimiz yoldu. Ha, şurası. Kısa yol. Buradan meşaleyi alacağım elime. Çünkü biliyorsunuz antik şehire indiğimiz zaman ışığa çok ihtiyacımız oluyor. Atlayamadım. Oyun kastığı için atlayamadım ya. Benim kalk yok, kaskım kırılmak üzere benim. Ama yeni kask yapabiliriz aslında. Hatta ikinci seti bile yapabiliriz şu an. Kaç tane demirimiz var? Demirimiz var. kırk altı tane demirimiz var. Yani bir set daha yapılır bu demirle. Yani şimdi dur. Su kovası. Gel. Aa, son anda koydum.
Ben nereye koydum bu meşaleyi? Niye burada iki tane meşale var? Şuradan gidiyorduk diye hatırlıyorum. Evet, buradan. Allah. Evet, buraya geldik. Benim yemeğim yok. Yemek alsaydım keşke. Allah. Ah! Ucun, ucundan denk gelmedi. Arkadaşlar hatırlıyorsanız burayı öldü. Burayı full obsidian yapmıştık. Hala gece olmadı değil mi? Olmamış. Ama olmak üzere. Şu tüccara bakalım. Tüccara ne satıyor? Bu ne ya, kazıkçı? Aa! Lavanın tükürmesi tam yanından geçti. Tüccarın laması tükürdü, ben sağımdan geçti. Normalde yani hiç öyle bir şey olmazdı. Direkt tüccarın lamasının tükürüğü direkt yüzüme geliyordu normalde. Şuradan iniyorduk. Ha, buradan. Şöyle. Allah. Gidelim. Yani ben bir daha ölürsem yanıma şey alacağım ya. Yemek. Su kovasını kullanacağız. Al su suyu. Bir, bir alamadık be suyu. Bu ne oğlum, su her yere bastı. Allah! Bölümüne daldım, sonucu bu. Sıkıştım. Şurada inerken dikkatli bir şekilde inmeye çalışıyorum. Şuradaki obsidyenleri almayı düşünüyorum. Ama bir yandan da çok tehlikeli geliyor. Kazıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet. İnşallah lava düşmez. Tuttum, tamam. Şimdi bu obsidyeni ben nasıl alacağım? Onu bilmiyorum. Yanacağım, yanacağım. Yandı mı? Yok be, almış.
Hayır, hayır, kaç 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 kaç. Oh. Ölecektim. Kaç tane? Altı tane. Hmm, minimum on dört tane lazım. Gidip şunu kazarsam tamam, altından lav çıkmadı, güzel. Şöyle kazacağım şunu da. Son yedi tane kaldı. Allah. He. Şuradan gelen suyu kapatmamız lazım. Tamam, o iş bende. Kapattım. Şöyle kazalım hemen. Tamam, son altı tane obsidyenim. Son altı tane. Son altı obsidyen kaldı. Şunları da. Allah. Ne geldi? Boğulmuşa bak sen. Ölecektim ya. Gel buraya. Allah. Bak bunlar mızrakları çıkmıyor ya. Sinir oluyorum ona. Mızrakları çıkmıyor, etleri çıkıyor. Kaç tane kaldı? Son dört tane. On tane olmuş, son dört. Son üç kaldı. Tamam. Allah. Bir yandan düşeceğim zannettim. Son iki kaldı. Bunu da kazınca son bir. Son bir mi? Son bir. Bir obsidyen daha istiyorum. Bu. Bunu seçiyorum. Yalnız bu canla antik şehrim ben çok riskli. Aha, on dört tane yaptık. Çakmağımız yok. Şurada çakıl vardı. Çakılları kazalım. Çakmak taşı yapalım. Dur. Şimdi dur. Gereksiz olan şeyleri suya atacağım. Tahta kılıç. İhtiyacımız yok.
Aha, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. İşte bu. Tamam. Şimdi hemen çakmak yapalım. Çakmak taşı ve çelik. İşte burada. Çakmağı yaptık. Öldük. Gece mi olmuş? Gece olmuş. Hemen yatalım. Şimdi arkadaşlar bu obsidyenlerle hemen hızlıca portal yapacağım. Aa, arkadaşlar on dört tane gerek yoktu aslında. Yedekte kaç tane vardı ki hatırlamıyorum. Yedekte kaç tane vardı? Hı, iki tane varmış, on altı. Abi yünmüş. Bu yünmüş ya. Ben gidiyorum şey obsidyen zannediyorum. Şimdi şöyle yapacağız. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle. Şimdi altı bir iki tam olarak nereye denk geliyor? üç dört. Ön tepesine bakarsak tamam, ucu ucuna yetişiyor. Patlatma. Allah'tan Nether portalını patlatmadı. bir iki üç dört üç. Aha! Arkadaşlar Nether portalı. Şimdi gireceğim ama tüm teçhizatımı almam lazım. Şimdi ne yapabilirim? Yanıma setlerimi alacağım. Ama ilk önce ihtiyacım olmayan eşyaları gidip suya atmam lazım. Şöyle koyalım kazmayı. O koyunlar ne oluyor öyle? Ya burada su yok mu? Galiba yok. Yeni bir sandık yapalım o zaman, gereksiz eşyaları da ona koyalım arkadaşlar. Yani mantıken en mantıklısı bu oluyor. Çünkü burada su yok.
Tam önümüzde. Birinde de portal var. Ben şurayı hala düzeltmedim. Bu arada. Şimdi crafting'e gideceğiz. Bir tane daha sandık yapacağız. Şuradan. Tam bir tane geçiyor. Onu da buraya koyacağım arkadaşlar. Şimdi gereksiz eşya. Hiç ihtiyacım olmayan. Bakın belki ihtiyacımız görür. Şöyle yapacağız. Bak mesela bu. Çürük et. Buna. Buradan hemen setlerimi alıyorum. Bu şekilde dizdik. Tamam. Kırıldı mı? Askım. Kırılmak üzere. Koyun. Allah'a emanet ol. Bismillah. Evet, şu anda Nether'a gidiyoruz. İnşallah girer girmez bizi bir tane gast saldırmaz. Ben neden direkt Enderman biyomunda doğdum? Yani Nether'daki Enderman biyomundan nefret ediyorum ya. Sürekli Enderman'ler içimizden geçiyor. Kuvars. Alacağım. Kuvars. Şimdi portaldan da çok uzaklaşmak istemiyorum. Yoksa kayboluruz. Allah, piglinler bana niye saldırıyorsunuz? Gelmeyin. Üstüme gelme. Piglin. Öldüm. Arkadaşlar orada ne oldu öyle? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepiniz hoşça kalın ve bay bay.